Bak şimdi şöyle bir konuya bir girelim. Reis bir defa Van'da donmuş anahtar nasıl kasılır? Gel baba şu konunun içine bir balıklama atlayalım. Bir! Donmuş anahtar. Ulan Metin 2'nin kafayı bozduk donmuş anahtarla. Donmuş anahtar. Şöyle baba. Şimdi bak reis, donmuş anahtara gitmek için baba donmuş anahtara gitmek için öncelikle şu konuya dikkat. Eldiven lazım. Doğru mu? <laughs> Eldiven lazım bir. Yani Marmara'da şu an Van'da kimse donmuş anahtara gidemez. Eldiven lazım bir. Artı 4 taş lazım. Artı 4 taş lazım. Doğru mu? Reis artı 4 taş lazım. Eldivene statü yetmez. Level ya level kasacak. Level kasması daha zor. Statü yetmez. Artı 4 taş lazım 2. Baba başka ne lazım? Donmuş anahtar kas. Başka da hiçbir şey lazım değil. Eldiven lazım şu anda herkese. Eldiven ve 4 taş lazım. Ya Punisher reis derin mevzular baba, derin mevzular. Yani Van derinliğin içinde boğulmuştur. Canını kurtaran kurtardı, kurtarmayan hakkın rahmetine bitmiştir. Reis bıraktığın için pişman olacağım. Van'ı mı? Şöyle bir bakalım. Ne diyor baba, ne diyor? Reis dünkü Van yayınından sonra Marmara'da aynen öyle reis, aynen öyle. Reisler chatimizde Van oyuncuları 1, Marmara oyuncuları 2, diğerleri de 3 yapabilir mi? Van oyuncuları 1, Marmara oyuncuları 2, diğer oyuncular da 3 yapabilir mi? Şöyle bakalım. Baba bizim bu chatte Van oyuncuları yok. Bu nedir bu Van muhabbeti ya? Şöyle bakalım, 31 diyenler var. Acaba bu hangi kategoriye giriyor? Şöyle bir bakalım. Reisler yok mu Van oyuncusu? Bire kardeşim bu nasıl? Bak bir fakir Gova oynuyor. Veneskan Reis de oynuyor. Oo reisler Van yine aldı başını gidiyor baba. Şöyle bir bakalım. Tamam baba bitmiş. Reisler işin şakasındayız. Baba işin şakasındayız. Van serverinde bir anda bir belireceğim var ya baba. Baba dikili taş gibi var ya dimdik. Reisler dikili taş gibi dimdik. Van serverinde ya Allah bismillah deyip bir anda bir dikileceğim var ya. Ulan reis Allah aşkına. Kapa kapa diyeceksin. O derece dimdik bir çarla geleceğim. Hiç ummadığın anda, bak hiç ummadığın anda bir item tanıtımı yapacağım var ya. Ulan reis sen ne misin be bire kardeşim? Her şeyi göstermeye gerek yok. Kardeşim biz gösteriş meraklısı olsaydık dededen kalma 400 dönüm tarlanın ortasında canlı yayın açardık. Ne diyor baba, ne diyor? Reis B1 bitti diyorsun. Bir çarı gelecek diyorsun. Ne diyorsun? Reisler geliyor baba geliyor. Reisler dediğim gibi kardeşim biz Metin 2'de gösterişi sevmeyen adamlarız. Herkesin kendine göre malı var, mülkü var, çağrı var, bilmem neyi var. Cenabet Ahmet. Aleykümselam reis, aleykümselam. O yüzden reisler ben gösteriş meraklısı olsaydım Van'a da girerdim. İtem tanıtımımı da yapardım. Her şeyimi de tanıtırdım. Ama ben mütevazi yaşamayı seven bir insanım. O yüzden hiç ummadığınız bir anda reisler bu konu çok dikkat. Bak bu konuya çok dikkat. Hiç ummadığınız anda bir anda göstereceğim. Van'daki çağrı bitmiştir. Harici başka da konuya girmeyelim. Reis Van'da item yok ki tanıtalım. Utanacağım mı şimdi Van'a girsem çağrı tanıtsam? Reisler Van'daki çağrı tanıt diyenler bir. Reis sürpriz olsun diyenler de iki. Bak tekrardan söylüyorum. Van'daki çağrı tanıt diyenler bir. Sürpriz olsun diyenler de iki. Saygı duy.
Yani sen bu chat'teki oylamaya niye saygı duymuyorsun kardeşim? Adamlar 2 diyor, sürpriz diyor. Yoksa biz de göstereceğiz. Takdir Türk halkının kardeşim. Demokrasi var, bir şey var. Oylama var. Adamlar 2 diyor, sürpriz olsun diyor. Kardeşim şimdi reisler gel gelelim Van'daki item tanıtıma. Gül gül gül. Şimdi itemleri görünce ben sana göstereceğim, gül. Sen gülmeye devam et. Şöyle bir ikinci köye geçelim de. Ne diyor? Reis çağrı soymuşlar. Hayır reis, itemler depoda. Şöyle bir gidelim. Çekin. Oo. Kırmızı tavuk. Peki reisler, bu hormonlu tavuğu kim ulan bana verdi? Kırmızı tavuk olur mu ya? Kardeşim Metin 2 reis etmeyi deme. Öyle baba. Şimdi baba reisler bir klip mi alsak acaba? İkide bir sormasınlar item tanıtımı yap diye. Şimdi baba itemleri tanıtıyoruz. Reisler itemleri tanıtıyoruz. 10 yarı, 15 bıçak, 15 kılıç silah fişi. Kardeşim ben göremiyorum diyorsan F5 bas yavru. Baba F5 bas. Yani kardeşim ben ne yapayım sen göremiyorsan? Sen internet faturasını az ödemişsen. Senin internetin dandirikse ben ne yapayım baba, ben ne yapayım? F5 bas kardeşim. F5 bas. Reisler 10 yarı, 15 kılıç baba, 15 çiftel silah fişi. Aa baba TR'de tek. 10 yarı bitmiştir. Yani reisler Van'daki çağrımız bu halde. Yani bir mavi külot kaldık desek yeridir. Ama hiç ummadığınız bir anda baba şu çağrı öyle bir heybetli bir şekilde göreceksiniz ki ulan reis o mavi külotlu o mavi külotlu mu diyeceksiniz. Yani müthiş bir gelişim sergileyecek reisler. Yani kiloda dikkat ki o külot o külot. Baba öyle bir anda gelişecek ki ulan reis bir gecede nasıl gelişti diye şok olup kalacaksınız. Çünkü Van'dan teklif vereceğim. Marmara'dan teklif vereceğim. Reisler çekiliş başladı. Bir adet kostüm bonus aktarma çekilişi için çekilişimiz başladı. Ünlem çekiliş yazarak reisler, ünlem çekiliş yazarak çekilişe katılabiliriz. Baba ünlem çekiliş yazarak çekilişe katılabiliriz.